Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi üçte bugün sizlere bir kapak fotoğrafı yaptım. Orada ne yazıyordu? X P kasmak isteyen, altın kasmak isteyen, elmas kasmak isteyen gelsin. Aynen arkadaşlar, bu ne demek oluyor? Hep birlikte arkadaşlar topluca isterseniz benimle birlikte benim yaptıklarımı yaparak elmas, X P ve altın kasabilirsiniz. Ee, bir hedef belirleyelim. on K, yirmi K, elli K, yüz K neyse benimle birlikte aynı şeyleri yaparak toplamda bakalım kimler kaç altın, kaç elmas ve kaç X P kasabilecek arkadaşlar. Ben sizlere adım adım yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Tabi bunun için takipte olmanız gerekiyor. Direkten döndü. Cancelo yine her zaman olduğu gibi tam zamanında tam yerinde. Bunu yapalım mı arkadaşlar? Ben yapacağım.
Finds his teammate.
Bir sonraki videoda da olabilir. Ondan sonraki videoda da olabilir arkadaşlar.
Off the post.
Oha, adamın ikinci direği bir kafa gol.
And he scored.
Rom.
Great headed goal there.
Rom, seni unutmayacağım birader, bekle.
He really got behind that one and gave the goalkeeper absolutely no chance.
Boş kaleye gol atmanın bedelini ödeyeceksin. Ha, bir de izleseydin böyle tam iyice hırslansaydım.
Here's
İzletmedi Allah'tan. Bunu yapacağım arkadaşlar. Ben nasıl yapacağımı sizlere ilerleyen videolarda söyleyeceğim.
Great ball.
Bir yeter ki şey belirleyelim. Mesela önce diyelim ki fazla abartmadan, e, herkes katılamayabilir çünkü Haaland,
Oh, great save.
Courtois, korner. Mesela yirmi K yapalım hedefi bence. Benimle birlikte aynı şeyleri yaparak.
Not the best
Abi bir dakika, bir şey anlattırmadın be birader. Bakalım kaç altın, kaç elmas, kaç X P kasacağız ve çok kısa zamanda kasacağız arkadaşlar.
Let's see that one again.
İstediğiniz oyuncuları alabileceksiniz. İstediğiniz stadyumu kapasitesine getirebileceksiniz.
Passed well.
İstediğiniz kadar elmas biriktireceksiniz.
Good distribution.
Bilginiz olsun. Adım adım yapacağız. Şimdi çok güzel kaptık. Ronaldo. Birazcık maça odaklanmak istiyorum. Ah be. Serbest vuruş Allah'tan.
The ref sent him off.
Van Dijk.
It's a red card.
Seni yedek kulübesine alalım kardeşim. Heh. Adam öyle bir kırmızı gördü ki maçtan çıktı. Oyna. Buradan kırk beş altını alalım abi. Bas baba bas. Adam öyle bir kırmızı gördü ki yoksa ben zaten free kick'ten sokacaktım arkadaşlar ama gerek kalmadı.
The two sets of fans are in voice for this Dream League live game.
İnternet soktu. <laughs> Bağlantısı gitti. Morocco diye bir rakibimiz geldi bakalım.
Got an exciting match ahead.
Bu rakip karşısında dört birlik az önce beleş bir galibiyetin sonucunda neler yapacağız bu maçta bakalım arkadaşlar.
Good distribution.
Hazard. Yapalım mı yapmayalım mı onu da yazın. Bir de hedef belirleyin ama fazla abartmadan arkadaşlar. Ben yapacağım. Takipte kalın.
Nicely played.
Nasıl yapacağız? Neler yapmamız gerekiyor?
So unlucky.
Oğlum ben niye bir şey anlatırken rakip devamlı direkten topu dönüyor anlamadım.
Here's Van Dijk.
Konuşmuyorum, tamam. Maçımı oynuyorum. Maçımı oynayacağım abi, tamam. Konuşmuyorum. Ben ne zaman bir şey anlatsam az önceki maçta da oldu aynısı. İkide bir direkten dönüyor.
Alexander Arnold.
Bu maçta da oldu. Yani en iyisi konuşma bak. Chiellini. Chiellini sektirmezdi ama sektiriciye tuttu.
Back to the goalkeeper.
Chiellini ben seni bir sektiririm ama bak bilgin olsun yani.
He's crossed the line, it's out of play.
Yani senin topu sektirdiğin gibi sektirmem yalnız. Chiellini. Adam gibi at pasını. Sektirilmek istemiyorsan Aubameyang, Mane, Cancelo kafayla hiç riske girmedi abi.
Confident pass.
Temiz oyuncu, temiz oynuyor abi adam. Şimdiye kadar hiçbir hatasını görmedim. Zaten yeni geldi. Yeni transferlerimizden.
It's back to the
Daha geçenlerde kendisini yükseltmiştik. Yeni yeni ilk on birde forma şansı bulmaya başladı. Ama ona rağmen hiçbir hatası yok arkadaşlar. Kafayla geriye pas. Morocco'nun kalecisi Loris'miş arkadaşlar.
Chooses to throw this one out.
Şimdi eline hızlı oyuna soktu Alexander Arnold. Uzun mu oynayacak? Aynen. Koulibaly. Bak orada sen yaparsan ben de yapacağım kardeşim.
Played back to the goalkeeper.
Hiç kusura bakma. Messi güzel pas. Ronaldo mu? Az Ronaldo'ya benziyor. Yok Messi Messi. Ya abi bırak kimse kim işte ya. Ronaldo Messi ne fark eder? İçeriye atsan ortayı. kırk saat adama bakacağım diye. O Ronaldo'yu bu arada mükemmel geldi top. Kaleci çıktı. bir sıfır dakika otuz beş. Tamam.
And it's there the back of the net.
iki saniye üç saniye bir geç olmuş olabilir ama sonuçta golü attık arkadaşlar.
A great goal.
Az önce atamadık. Yok Messi mi Ronaldo mu? Adamın kim olduğunu tanımaya çalışırken kaleci ayağımızdan top almış, haberimiz yok.
Here's Van Dijk.
Aubameyang direkten döndü.
Oh, it's hit the post.
Abi adamların attığı şutlar direkten değil, dönmeyip de girse var ya.
Finds his teammate.
Şu an iki bir arkadaşlar skor. Adamın iki tane direkten dönen şutu var. Courtois'cığım aynen al eline. İlk yarıya büyük ihtimalle bir sıfır önde geleceğiz. Koulibaly bir güzel pas daha, Ronaldo kayarak serbest vuruş. Buna niye sarı veriyorsun abi? Az önce aynısını yaptı. Yine Van Dijk'tı, kırmızı verdin. Buna da ver, bu da gitsin yedek kulübesinden izlesin maçı ya. Ronaldo. Uzak noktalar ama mesafe tanımaz Ronaldo.
The world can only just what they needed.
iki sıfır be.
A great goal.
Dedik. Ronaldo genelde mesafe tanımaz arkadaşlar.
Let's take a closer look at that goal now.
Görmüş olduğunuz gibi sadece topu değil kaleciyi de soktuk kaleye. İkilik sayılması lazım bunun.
There's the whistle.
üç sıfır olması lazım.
It's half time.
Haksızlık. Neyse iki sıfır olsun. Hemen bastı adam. Hızlı. Hızlı adamları severim arkadaşlar.
The second half gets underway with one team two ahead.
Morocco. Şimdi Van Dijk. Bak bak hemen hemen oyun açıkları. Ben de yapıyorum zaten arkadaşlar. Bundan sonra sen yaparsan ben yaparım. Ben yaparsam sen yaparsın polemiğine girmiyorum.
Good clearance there.
Canım istiyorsa ben de yapıyorum. Yani bu bir bug değil. Uzun top. Defansif oynasın. Uzun top yemek istemiyorsa Neymar'dan bu arada çok güzel bir vücut çalımı geldi. Açtı ortasını.
He's given the referee a decision to make here.
Sakatladılar abi. Buna kırmızı vermen lazım.
It's a fair foul.
Adam hala sarı veriyor.
The player can't continue, so a new one's coming on.
Neymar'ın bacağı kopmuş. Yanında duruyor bacak.
Elinde bacağını yanında götürecek. Hala sarı veriyor. Chiellini olmadı. Koulibaly. Koulibaly'den beklenmedik şut. Eyvah. Eyvah. Sakın. Adama derken bizim bağlantı gidiyor.
And that one swung into the box.
Hazard'la kullandık sol köşeden korneri. Koulibaly yükseldi olmadı. Bir daha Koulibaly. üç sıfır. Koulibaly sen gol atar mıydın ya?
The ball struck so sweetly.
He? Siyah, siyah yaptık ya Koulibaly'yi. Geçenlerde. Yükselttik. Sarıydı. Efsaneviydi. Şimdi tamamen efsanevi oldu arkadaşlar. Siyah yaptık kendisini. E, onun hakkını verecek artık yani.
And with the defender now.
Güzel. Offside de yok. Koulibaly görüyor musun? Adam hem gol atıyor abi hem defansta gol kurtarıyor. Muhammed Salah. Messi'nin koşana doğru güzel pas. Messi.
It's a throw-in.
Hadi be, saniyeyle. Bu taş çizgisinde toplar niye böyle saniyeyle taça çıkıyor? Onu bir türlü çözemedim. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Lan Griezmann'ı niye çıkarttık ya? Griezmann'ı zaten yeni aldıydık. Gittik alışkanlık. Al.
The sub is coming on to replace
Oyuna aldığımız, sonradan aldığımız adamı bir daha değiştirdik arkadaşlar yanlışlıkla. Griezmann kusura bakma. Bunu bir dahaki maçta telafi edeceğim. Seni ilk on bire alarak kendimi affettirmeye çalışacağım kardeşim. Kusura bakma, çıkartmış olduk seni, birazcık dalga geçmiş olduk ama yapacak bir şey yok. Chiellini, Chiellini, Chiellini.
Not the best header there.
Chiellini iki maçtır istenilen performansı veremiyor.
The keeper hits the goal kick long.
Alaba. Eyvah, eyvah, büyük bir hata geldi. Neymar. Uuu, kim lan o? Chiellini mi o? Büyük ihtimalle Chiellini tam zamanında koydu ayağa.
His team really are controlling the game.
Arkalara pas denedik. Alexander Arnold kaptık ondan.
Is this a goal?
dört mü geliyor?
That was a real chance.
Hı.
They're unlucky not to score.
Kaçırdığımız fırsata bak ya. Artistik yapacağım diye dördüncü golü kaçırdım arkadaşlar. Atsaydım dört sıfırdı.
Now De Bruyne.
Yani net. Daha ne atacaksın? Penaltı, penaltıdan daha net yani.
Neymar.
Eyvah, Neymar atamayan atarlar mı?
Goodness me, that was close.
Bu da atamıyor. Güzel. Ödeştik, tamam. Tamam üç sıfır tamam. Tamam üç sıfır anlaştık. Ödeştik.
Sends it long.
Ben atamadım, o da atamadı. Tamam, dengelemiş olduk. Mbappe.
And that's a throw-in.
Mbappe. Taç. Kullan kardeşim. Mbappe pek taç kullanmaz ama. Dördüncü golü istiyor demek ki Mbappe.
He's normally so good at tackling, but he got it wrong there.
Şimdi sıyrılma çabası olmadı. Al dedi Cancelo. Aç lan dedi ortayı.
Oh, shocking challenge.
Oho abi kaçıncı bu ya?
Oh, he's let his teammates down.
İkinci sarıdan kırmızı, hele şükür.
It's a second yellow, and he's off.
Alexander Arnold. Dakika seksen sekiz olmuş. Maç bitmiş. Yalandan kırmızı veriyor. Mbappe ile direkt kaleye deneyeceğim arkadaşlar şuradan. Lan biraz çok sola yaptık ya. Birazcık daha of giriyordu.
Oh, so close.
Çok sola, çok sola çektik yön tuşunu. Birazcık daha sağa çekseydim girebilirdi ama maalesef sıkıntı yok. Maçın kazananı biz olacağız.
He's headed the ball forward.
Bu maçtan sonra da lafımı bitireceğim arkadaşlar. X P altın elmas kasma konusunda Haaland adamın içinden geçti.
They're messing it
dört sıfır. Sonradan oyuna girdi. İzliyoruz gol tekrarını. Haaland iki kişi arasında burada adamın içinden geçiyor be. Ve dördüncü golü atan isim oldu. Dakika doksan artı üçler. Adam sinirlendi. Son düdük de geldi. Eyvallah birader. dört gol. Direkten dönen topları var. Karşılıklı kaçırdığımız net fırsatlar var. Ona rağmen kazanıyoruz. İlk rakibimizin zaten bağlantısı kopmuştu. dört bir kazanmıştık. Bunu da dört sıfır kazanıyoruz. Güzel iki tane karşılaşma oldu arkadaşlar. Zaten o dört birlik kazandığım maç bağlantısı kopmasaydı adama an dişliydim, çevirecektim arkadaşlar. Elimden geleni yapacaktım en azından. Belki böyle iki iki, üç üç gibi bir beraberlik de olabilirdi ama yenilmeyecektim yani. Onu kafaya koyduydum. Belli de olmazdı. Gerçi şimdi kazandık ya. Havadan konuşması kolay olabiliyor ama e, genelde biliyorsunuz bu tarz hırs yaptığım zaman ka- kazanabiliyorum, çevirebiliyorum. En azından yenilmiyorum. Şimdi videonun kapak resminde ve videonun başında bahsettiğim X P, altın ve elmas kasmak isteyenler gelsin dediğim arkadaşlar. Ben bir seri başlatacağım. Benim birlikte benim yaptıklarımın aynısını yaparak X P, bol bol altın ve bol bol elmas kasacağız arkadaşlar. İstiyorsanız bunu yorumlara yazın, yapalım. E, limiti de belirleyin ama fazla da abartmayın arkadaşlar. En beğendiğim yorumu, en beğendiğim limiti e, onaylayacağım. Onu yapmaya çalışacağız. Bilginiz olsun. Bu serinin sonunda on K, yirmi K, belki elli K e, altın atıyorum, üç bin, beş bin elmas ve örnek veriyorum beş milyonda bir X P'miz olabilir arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Muhakkak yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.